Merhabalar. Squid Game birinci sezonunda çok fazla numerolojik göndermelere rastlamasak da ikinci sezonunda bunu belirgin bir şekilde yaptıklarını gözlemleyebiliyoruz. Bir sayı formu bizlere liderliği getirir. İki sezon boyunca bir numaranın içeriden bir kişinin çıkması ve liderlik formu taşıması bu sayının kullanılışını doğruluyor. Peki yüz numaraya bakarsak? Yine yüz sayısı bir numarayı yani liderliği temsil etmektedir. Başka bir oyuncuda gördüğümüz yüz yirmi beş sayısı ise toplamda sekiz sayısına ulaşmamızı sağlar. sekiz sayısı da şöhreti temsil eder. Bu iki oyuncunun V I P olma olasılığının konuşulması yine numerolojik değerleriyle desteklenmektedir. kırk dört numaralı oyuncuya baktığımızda ise dört sayısını temsil ettiği maneviyatı taşıdığını her seferinde bizlere sunmaktadır. Şimdi büyük etkilere sahip ana sayılarımıza bakalım. on bir, yirmi iki, otuz üç sayıları numerolojide önemli ve etkili sayılardır. Çekimlerde de özellikle bu üç kişinin vurgulanması dizinin üçüncü sezonunda ana olayları temsil edebileceklerini desteklemektedir.